Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine yapımı oldukça kolay olan çok güzel bir paspas tarifi paylaşacağım. Böyle sade harika bir model oldu. Bakın şöyle bir bütün halinde de e, ekranı sığdırmaya çalışıyorum. Şöyle bakın, küçük bir paspas değil, ölçülerini de video içerisinde sizlerle paylaşıyorum. Hangi ipi kullandığımı, ne kadar kullandığımı da yine açıklamada bulabilirsiniz. Hemen şöyle dokusunu yakından göstermek istiyorum. Bakın kamerada rengi çok farklı çıkıyor. Bazen bazı renkler ışıktan da kaynaklı yansımıyor. Bakın şöyle güzel bir sarı renkte, oldukça canlı bir sarı aslında. Şöyle bakın tam rengi, evet şu an tam rengi daha net belli oluyor. Çok güzel bir örnek. Sadece sık iğne ve kaydırma tekniğiyle bu çalışmayı hazırlamış olacağız. Kenarlarını zincir ve sık iğne ile çerçevelemiş oldum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Çok sade, gösterişli bir model. Pamuklu da bir ip olduğu için banyolarda falan çok rahatlıkla kullanabiliriz bu paspası. Su çekeceği ve çabuk kuruyacağı için. Gerçekten çok güzel oldu. İçime sinen harika bir proje oldu. Dediğim gibi bütün detayları da videoda sizlerle adım adım paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için kullandığım ipi şöyle yakından göstermek istiyorum. Yine ipin markasını videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. E, bu ipten dört yumak kullanarak çalışmamı hazırlamış oldum. E, şimdi burada kullandığım tığ numarasını söylemek istiyorum. altı buçuk milim tığ kullandım. Sizler daha farklı iplerle de yapabilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Pamuklu olduğu için paspaslara çok uygun. Bakın örgünün şöyle arka tarafında göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Yumuşacık da bir dokusu var. Özellikle banyolarda kullanacağımız paspaslar için bence oldukça ideal, ideal bir iplik. Bu ipliği e, banyo paspaslarınız için tercih edebilirsiniz ya da daha büyük e, kilimlerde hazırlayabilirsiniz. E, bu şekilde şimdi e, modelimize başlayalım. Model sadece e, zincir üzerine kaydırma ve tekli trabzandan oluşuyor. Sadece bu üç teknikle çalışmamızı hazırlamış olacağız. Şöyle birazcık paspasımı ileri iteceğim. E, santim olarak da ölçüsünü söylemek istiyorum. Kısa kenarı altmış dört santim, uzun kenarı da seksen beş santim oldu. Yani seksen beşe altmış dört santim ölçüsünde dikdörtgen bir paspas hazırlamış olduk ve dört tane de yumak kullandım. Dediğim gibi ipin markasını açıklamaya ekliyor olacağım. Şimdi işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimi çekiyorum. Zincirimizi e, model ikinin katından oluşuyor. Bir de dönüş zinciri olacağı için tek sayıyla başlamamız gerekiyor. E, şimdi burada sayalım. E, burada yetmiş bir zincirle başladım. Bu, bu çalışmada yetmiş bir zincirle başlangıç yaptım. Yaklaşık bir e, seksen üç santime kadar ördüm. Kenar süsüyle beraber seksen beş santim boy elde etmiş oldum. Sizler kendinize göre ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Örneğin bazen aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi verdiğim ölçüler sizin ölçünüzden belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bazen ip, e, kullandığımız ip miktarı bile değişebiliyor. Bu örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişiyor. Bunu da başlangıçta belirtmekte fayda var. Şimdi şöyle sayalım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincirle şöyle başlangıç yapalım. Modeli tarif etmek için yeterli olacak. Şimdi on bir tane zincirimi çektim. Zincirin düz kısmını değil tersini çeviriyorum. Şu arkada bulunan kesik çizgileri kullanacağız bakın. Bu kısımları kullanacağız. Şimdi son çektiğim on birinci zinciri bırakıyorum. onuncu zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkarttım. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırdım. Şimdi tığıma doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum arka kesik çizgisine. İlmek çıkarttım. Hafif de bakın şöyle esnetiyorum. üç ilmeğim var doladığım için. Şimdi tekrar tığıma doluyorum ve üçünü tek seferde topluyorum. Model kaydırma ve tekli trabzandan oluşuyor. Şimdi bir sonraki kaydırma olacak. Hemen geliyorum. Arka kesik çizgiye batıp ilmek çıkardım ve bekleyen ilmekten kaydırdım. Tığıma bu kez doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. İlmek çıkarttım. üç ilmek var, doladım. Üçünü tek seferde topladım. Kaydırma, tekli trabzan. Kaydırma, tekli trabzanla bu şekilde ilerliyoruz. Tekli trabzandan sonra geliyorum bir sonraki zincire batıyorum direkt. İlmek çıkarttım. Bekleyen ilmeğimden kaydırdım. Doluyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. İlmek çıkarttım. üç ilmeği tek seferde topluyorum. Bu şekilde bir tane kaydırma, bir tane tekli trabzanla modeli tamamlıyoruz. İsterseniz sizler böyle zincir saymakla hiç uğraşmak istemiyorsanız e, zincirinizi fazla fazla çekin yapacağınız projeye göre artan zincir olursa keserek ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Burada önemli olan kaydırmayla başladık. Tekli trabzanla modelimiz bitecek. Şimdi bir sonraki nokta kaydırma. Bakın tekli trabzanla bitiyorum. Bu şekilde bitmek zorunda ki model üst sırada otursun. Son zincire battım, ilmek çıkarttım. üç ilmek var. Tekli trabzanla bitiriyorum. Model tek sıradan oluşuyor bakın. Bu tek sırayı hep tekrar ederek bir tersten bir düzden örerek bu tek sırayı tekrar ederek örneğimizi hazırlamış oluyoruz. Şimdi bir zincir çekip örgümüzü şöyle çeviriyoruz fakat bakın şu şekilde tutuyorum. Tepe noktalarını görmem gerekiyor.
Şu şekilde tam tersini değil, dik tutuyorum. Tepelerini görüyorum bakın. Hemen şu başak başak görünen noktalara çalışacağız. Bakın şu kısımları örmüş olacağız. Şimdi burada zincire dokunmuyorum. Bakın şu dönüş zincirim. İlk başak şeklinde duran ilmeğin çıktığı hemen şu nokta zincir, dönüş zinciri. Buysa tekli trabzan. Şimdi modelde yine birinci sıranın tekrar neyle başlamıştık? Kaydırmayla başlamıştık. Hemen geliyorum. Bakın zinciri bırakıyorum. Bir sonraki noktanın dıştaki tek kanadına batıp ilmek çıkartıp kaydırma yapıyorum. Tığıma doluyorum. Bir sonraki nokta tekli trabzan oluyor. Şimdi burada kaydırmaya tekli trabzan, tekli trabzana kaydırma denk gelecek. Böyle çaprazlı olmuş olacak. Zaten direkt denk geliyor model. Tekli trabzandan sonra hemen bir sonraki nokta bakın. Başak başak görünen noktanın şu dıştaki tek kanadı. Batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırma. Kaydırmadan sonra tığıma doluyorum. Bir sonraki nokta bakın burası hemen. İlmek çıkartıp tekli trabzan. Bir sonraki kaydırma. Bir diğeri tekli trabzan. Kaydırma, tekli trabzan şeklinde model tek sıradan oluşuyor. Ve üst sıralarda batış yaptığımız yerlerde bakın hep bu dış kanatlar. Kaydırmamı yaptım. Her zaman son ilmek tekli trabzanla bitecek. Kaydırmayla başlayacağız. Tekli trabzanla bakın son başak şeklinde duran noktanın dıştaki tek kanadını alıp üçünü tek seferde topluyorum. Bu şekilde kaydırmayla başladık. E, tekli trabzanla bitirdik. Bakın model bu şekilde oluştu. Önü ve arkası bu şekilde. Şimdi yine bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Bakın yine aynı işlem. Zincire dokunmuyorum. Bakın şu zinciri bıraktım. Bir sonrakine hemen kaydırma ile başlıyorum. Kaydırma, doladım. Bir sonrakine tekli trabzan, kaydırma, bir sonrakine tekli trabzan. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi kaydırma ve bakın son ilmeğe geldik. Şu kısım aklımızı karıştırmasın, son kısım böyle bakın başak şeklinde görünüyor. Kaydırmadan sonra tığıma doluyorum ve hemen tekli trabzanla bitiriyorum. Model dediğim gibi ikinin katından oluşuyor. Örgüye yeni başlayan biriyseniz, yani örgü bilenler bunu zaten bu aşamaya kadar anladı. Çok rahatlıkla yapacaktır. Ama yeni başlayan biriyseniz model ikinin katından oluşuyor bakın. Kaydırma, tekli trabzan, kaydırma. Şimdi bunları saydığım zaman iki, dört, altı, sekiz, on tane burada örneğim var. on e, E, model üzerine kurdum bunu. on taneden oluşuyor model. Şimdi bunu sayabilirsiniz. Her sırada sayabilirsiniz. Bitiş ve başlangıçları düzgün getirebilmek için küçük bir örnekte çalışın. Küçük örnekte mantığını, bitiş ve başlangıcın püf noktalarını kavradıktan sonra istediğiniz ölçülerde artık yapabilirsiniz. Mutlaka yeni başlayanlara önce modelleri küçük böyle küçük parçalarda çalışmalarını her zaman tavsiye ediyorum. Bakın arkası ve önü. Şimdi bir sıra daha örelim. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim, zinciri bıraktım. Hemen ilk gelen noktaya kaydırmayla başlıyorum. Doluyorum. Tekli trabzan. Bakın hep aynı noktalara batıyorum. O kadar keyifli bir örnek ki yani bir günde falan böyle büyük bir paspası da rahatlıkla bitirirsiniz. Çok keyifli ilerliyor. Elinizi çok sıkmazsanız. Ee, bakın şöyle son nokta hemen tekli trabzanla bitiyor. Bir zincir çevirdim. Hemen gelen ilk noktaya kaydırma, tekli trabzan, kaydırma şeklinde ilerliyoruz. Gerçekten keyifli bir örnek. Bunu sadece paspasla düşünmeyin. Bununla battaniyeler, şallar, çantalar, atkılar, bereler, giysi çalışmaları, yelekler, hırkalar birçok şey yapabiliriz. Aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabiliriz. Bakın model ortaya çıkmış oldu. Gerçekten çok güzel bir örnek. Şimdi buradaki e, ipin olduğu noktaya geldikten sonra kenar süslemesine geçtim. Kenar süslemesinde de ne yaptım? Hemen tek trabzan ördükten sonra bir, iki, üç, dört zincir çektim köşeler için. Hemen geldim buradaki tekli trabzanın tepesine batıp direkt sık iğne ördüm. Bakın şöyle minik bir yuva oluşturdum köşede. Sonra kenar düz kısımları geçerken hep üç zincir çektim. iki, üç. Sonra burada şöyle bir, iki, üçüncüye battım örneğin. Sizler tabii elinize aldığınız zaman daha büyük çalışmalarda daha rahat batarsınız. bir, iki, üç. Şimdi ben küçük bir örnekte tarif ediyorum. Sonra geldim köşeye. Hep böyle üç zincir sık iğne, üç zincir sık iğne şeklinde uygun boşluklara batarak böyle minik minik fileler oluşturdum. Bakın üç zincirlik şöyle fileler oluşturdum. Hemen köşede de şöyle gösterelim. Böyle fileler oluşturdum. Köşede dörtlü battım. Bakın sivri nokta olduğu için, dönüş olduğu için. Şimdi buraya geliyorum. Şöyle yapalım. Köşedeyim. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı noktaya geldim. Bir sık iğne daha ördüm. Şurası köşe olduğu için bakın köşeleri böyle dört zincirli olarak hazırladım. Sonra tekrar üç zincir, bir, iki, üç. Şimdi burada uygun boşluklara batıyorum dediğim gibi. bir, iki, üç, dördüncüye batmıştım. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen şöyle dördüncüye batıp sık iğne örüyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi burada küçük bir örnek tarif ettiğim için burada bakın iki, dördüncüye batmam lazım ama artık şurası bitiş kısmı köşe olduğu için hemen bir fazla batıyorum. Bu şekilde dengeleyebilirsiniz. Sizler de böyle filelerinizi oluşturabilirsiniz uygun boşluklara batarak. Sonra üç, dört zincir çekip aynı boşluğa bir sık iğne daha örüp köşeyi oluşturdum. Sonra tekrar üç zincir, hemen şöyle Ortaya sık iğne, bir, iki, üç zincir. Hemen köşeye kaydırmaya batmadım. Hemen şu tekli trabzanın olduğu boşluğa battım bakın. Buraya battım. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı boşluğa bir sık iğne daha oluşturdum. Umarım şöyle net görünüyordur bakın. Böyle minik minik fileler oluşturdum. Sizler daha farklı kenar süslemeleri de yapabilirsiniz. Modeli zaten kavradık. Kenarda da böyle filelerle geçtim. Tekrar üç zincir, hemen şöyle ortaya batalım. bir, iki, üç zincir ve ilk başladığımız nokta bakın buraya sık iğne örmüştüm. Hemen buraya batıp bir sık iğne daha örüyorum. Sonra dört zincirlik boşluğun olduğu kısma gelip kaydırma yapıyorum. Bir zincirle yukarı çıkıyorum. Bu boşluğun içerisine hemen köşede bakın köşede dört zincirden oluşan şöyle dikdörtgen bir paspas çalıştığımız için köşeleri bu şekilde belirgin hale getirdim. Diğer noktalarda hep üç zincirden oluşuyor düz kenarlar. Dediğim gibi fileleri sizler uygun boşluklara gelecek şekilde yerleştirirsiniz. Şimdi bir zincirle yukarı çıktıktan sonra hemen buraya üç tane sık iğne örüyorum. iki, üç. Böyle kenarı birazcık toplasın diye bakın ben sadece sık iğne ile geçtim. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, sık iğne yerine bu fileleri e, daha farklı kenar süslemeleriyle de geçebilirsiniz. Birçok kenar süsleme örneği var. E, istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Şimdi yaptığımız tek işlem, filelere batıyorum. üç tane sık iğne ördüm. Hemen üç zincirlik boşluğa geliyorum. üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Diğer bir üç zincirlik boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. dört zincire geliyorum köşedeki. Hemen bir, iki, üç tane sık iğne. Şimdi üç tane sık iğne yeterli oldu. Dediğim gibi böyle elimi çok sıkarak örmüyorum. Siz de üç yeterli olmaz. dört yapabilirsiniz. Bunu kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Sonra diğer noktaya geliyorum. Yine bir, iki, üç sık iğne. Diğer zincire geliyorum. bir, iki, üç sık iğne. bir, iki, üç sık iğne. dört zincirde böyle doldurmuş oluyorum bakın. Tamamen sık iğnelerle çerçeveleyip başladığımız noktada da şuradaki başladığımız noktada da bitişimizi yaparak paspasımızı bakın bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Arkası ve önü bu şekilde. Şimdi büyük parçada göstereceğim. Gerçekten keyifli, çok kolay bir örnek. Hiçbir zorluğu yok. Tamamen sık iğneyle çerçeveleyip bitirdim. En sonunda şöyle el ütüsü yaparak örgümü düzledim. Tarif de bu şekildeydi. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.